Aa, bu ses ne ya? Kızım niye ağlıyorsun? Ne oldu?
Emziğim düştü. Heh, aldım.
Tamam, aç mısın? Sana yemek yedireyim mi?
He?
Aç mısın?
Ay ay açım. Çok acıktım.
Bekle, ben mutfağa gidip geleyim.
Ben bir şeyler yapacağım. Burada bir biberonum varmış benim.
Oh, oldu ya. Gideyim de şuna içireyim. Ay düştüm. Al.
Hmm. Tamam.
O sütünü iç. Aşağıda ben de kahvaltı yapayım. Sonra markete gideriz.
Tamam.
Hadi otur, hareketlenme, boğazında kalır.
Anne ben doydum.
Tamam hadi ya, üstümüzü giyelim, sonra alışverişe çıkarız.
Tamam.
Gel ilk seni giydireyim, sonra sen aşağıda otururken ben de kendi üstümü giyerim, gel.
Tamam.
Oh, çok güzel oldu. Hadi sen aşağıda git telefonla oyna, ben üstümü giyeyim.
Tablet, tablet, tablet.
Oradaydı, git al.
Tamam.
Aa, üstümü giyeyim ya. Of. Heh, oldu. Böyle mi çıksam yoksa saçımı toplayayım ya? Ne saçımı toplayayım. Heh, oldu saçım. Neyse bir aşağı ineyim.
Yuppi.
Hadi kızım gel çıkalım.
Tamam.
Sen dışarıda bekle, ben e, senin e, senin bebek arabanı alayım. Sen çık dışarıda beni bekle. Yukarıda olması lazımdı.
Tamam.
Hı, aldım. Neyse dışarıda açarım şimdi, dursun. Kızım. Hah, orada mıydın? Göremedim seni. Hadi gel bin.
Ay. Hı.